Çift katlı integral ile alan hesaplama örnek soru iki. Bu videomuzda çift katlı integral yardımıyla alan hesaplamaya bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. X eşittir y kare artı iki, y eşittir x eksi dört ve y eşittir bir doğrusu ile sınırlanan bölgenin alanını veren iki farklı çift katlı integral yazınız ve bunlardan birini kullanarak alanı hesaplayınız. Öncelikle buradaki bu bölge, yani bu alanı çizerek başlayalım. X eşittir y kare artı iki. Bu bir paraboldür fakat sağa doğru bir paraboldür. Y'ye sıfır verdiğimizde x değeri iki çıkıyor. ikinin olduğu yerden sağ tarafa doğru bir parabol. X eşittir y kare artı iki. Y eşittir x eksi dört. X'e sıfır verdiğimizde y'yi eksi dörtte kesiyor. Y'ye sıfır verdiğimizde x'i dörtte kesiyor. Onu da şöyle çizelim. Hadi şunu da şöyle devam ettirelim. Tamam. Ve y eşittir bir doğrusu. Şimdi şuranın kaç ettiğini bilelim ki ona göre y eşittir biri çizelim. Şununla şunun bir kesişimini bulalım. Şurada x'i yalnız bırakırsak x eşittir y kare artı iki birisi, diğeri de x eşittir y artı dört. Bu ikisini birbirine eşitleyelim. Y kare artı iki eşittir y artı dört. Y kare eksi y eksi iki eşittir sıfırdan y eksi iki y artı bir, bir iki bir de eksi bir. Şuradaki kesişme eksi bir, şuradaki kesişme iki. Demek ki y eşittir bir doğrusu daha aşağıda. Şöyle y eşittir bir doğrusunu da çizdik. Bizim sınırlı bölgemiz parabol, bu doğru ve y eşittir bir doğrusu tarafından sınırlanacak. Parabol, y eşittir x eksi dört doğrusu ve y eşittir bir. Aradığımız alan burada. Tamamdır. Devamını da farklı bir renkle ilerleyelim. Şimdi bu bölgenin alanını veren iki farklı çift katlı integral yazınız demiş. Yani burada bu bölge dikdörtgensel bir bölge olmadığı için bir sayı sınırı, bir fonksiyon sınırı çıkartacağız. Sayı sınırını öncelikle y'den seçelim. Sayı sınırı y'de nereden nereye değişiyor bu alan? birden ikiye kadar. Sayı sınırı y'deki hal. Fonksiyon sınırını o zaman x'ten seçmemiz lazım. Sol sınır fonksiyonundan sağ sınır fonksiyonuna ilerleyeceğiz. Sol sınır fonksiyonu parabolün kendisi zaten. Y kare artı iki. Direkt x yalnız kalmış durumda orada. Sağ sınır fonksiyonumuz y eşittir x eksi dört. Orada x'i yalnız bırakırsak y artı dörde. İşte bu integral ifadesini yazalım şimdi. birden ikiye sayı sınırı dışa. Y kare artı ikiden y artı dörde. Bu çift katlı integralin alan hesaplayabilmesi için içerisine bir yazacağız. Bu x'e ait sınır dx, bu y'ye ait sınır dy. İşte bu alanı veren çift katlı integral ifadelerinden ilki budur. Şimdi ikinciye geçelim. Bunun için de farklı bir renk kullanalım yine. Onu da siyahla yapalım. Şimdi sayı sınırını x'ten alalım. Burada bir sıkıntı çıkıyor x'ten aldığımızda. Buradan başlıyoruz. Buraya kadar gidiyoruz. Fakat bu bölge içinde y'nin değişimi hep aynı iki fonksiyon arasında olmuyor. Şuradan bu alanın ikiye bölünmesi gerekiyor. X'e göre yapacaksak. Buradan bu bölüme kadar parabolle y eşittir bir doğrusu arasında, bu bölümden bu bölüme kadar ise parabol ile y eşittir x eksi dört doğrusu arasında bir alan söz konusu oluyor. İkiye parçalamak zorundayız. Öncelikle şuranın kaç ettiğini bulalım. Buradaki biri götürüp şuradaki y'nin yerine koyarsam parabolle kesişmesi y eşittir bir doğrusunun x değerinin üç ettiğini anladım. Bunu götürüp y eşittir biri buradaki doğruda yerine koyarsam bu da y eşittir birin doğruyla kesiştiği nokta. biri götürüp koyduğum zaman y yerine x'in beş ettiğini anladım. Bir de e, parabolle şu doğrunun kesiştiği iki noktası orada y'si. Y'yi getirip buraya koyarsak ikinin karesi dört. iki ile toplarsak buradaki x değeri de altı. Öncelikle üçten beşe kadar x'in değişimi. Burada y'nin değişimi alt sınır fonksiyonundan üst sınır fonksiyonuna. Alt sınır fonksiyonu y eşittir bir zaten. Üst sınır fonksiyonu x eşittir y kare artı iki. Burada y'yi yalnız bırakmamız lazım. X eksi iki ve bunu da kök içine attık. Y. Üst parçası pozitiftir. Başına eksi konmaz. Alt parçası olsaydı başına eksi koyacaktık. Kök x eksi iki. Bir parça daha var. Şimdi x beşten altıya Buradaki x'in de y'nin değişimi üst sınır fonksiyonu yine parabol. Alt sınır fonksiyonu aşağıdan yukarıya söyleyeceğiz. Alt sınır fonksiyonu x eksi dört. Üst sınır fonksiyonu da şu. X eksi iki. Şimdi burada da iki tane çift katlı integralin toplamı bize buradaki alanı verecek. üçten beşe, birden kök x eksi ikiye integral içine bir koyacağız ki alan hesaplasın. Dy dx artı beşten altıya x eksi dörtten x eksi ikiye bir koyacağız içeriye dy dx. Bu da buradaki alanı veren ikinci çift katlı integral. Hangisini hesaplayalım? Tabii ki gidip kolay olanı hesaplayalım. Kendimizi yormanın anlamı yok. Bunu hesaplamak çok daha kolay. İşte bu alanı hesaplayın dendiğinde x'ten illa zorlayan kişiler bunu yazmakla uğraşmak zorunda. Y'den ise bunu yazabilirsiniz. Hep bir tanesini alıştırmayın kendinizi. İki alternatife de açık olmak lazım. Şimdi buradaki içerideki integrali alarak başlayalım. birden ikiye. Buradaki birin integrali x'e göre alıyoruz. Direkt x. Y artı dört ve y kare artı iki koyuyoruz. Dy. Bundan bunu çıkartacağız. birden ikiye y artı dört eksi y kare eksi iki dy. Şunu da bir birleştirelim. birden ikiye y eksi y kare artı iki dy. Y kare bölü iki integral alıyoruz. Y küp bölü üç artı iki y. Bunda iki ve bir koyacağız. ikiyi koyduk. dört bölü ikiden iki eksi sekiz bölü üç artı dört. biri koyduk. bir bölü iki eksi bir bölü üç artı iki. Burası altı etti. altı kere üç on sekizden on bölü üç burası. Burası üç ile genişletelim. Bunu iki ile üç, iki, bir bölü altı, iki ile de toplarsak on üç bölü altı. Bunu da iki ile genişletirsek yirmi bölü altıdan on üç bölü altıyı çıkartırsak yedi bölü altı olarak buradaki alanı bulmuş oluruz. Oldukça kaliteli bir soruydu. İşlem hatası yapmadıysam da doğru sonucu bulmuş olmalıyız. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.